Hüseyin'e söyle, yarın sabaha özel bir uçak kiralasın. Kalkışa hazır havaalanında beklesin beni. Ben ne yapıp edip Bade'yi o uçağa bindireceğim.
Uçak işi tamam. Pasaportlar da sabah elimizde olacak.
Bunları da alıp bagaja yerleştir.
İstersen babanla erkek erkeğe ben konuşayım.
Gerek yok. Nasılsa dinlemeyecek seni. Boşuna canını sıktığına değmez.
Şimdi de bizimki arıyor. Efendim baba.
Neredesin oğlum?
İstersen artık bu soruyu sorma.
Sabahleyin 7.30'da şirkette ol.
Hayırdır?
Avrupa'dan misafirlerimiz var.
Nereden çıktı şimdi bu?
İşle alakan olmayınca bunlardan da haberin olmaz tabii. Allah'tan Ali Ömer'in de haberi yok. Gel de ailemiz adına şirketi sen temsil et. Bak, bundan iyi de fırsat çıkmaz karşına ona göre.
Tamam, sabah görüşürüz.
Ne olmuş?
Yurt dışından misafirler geliyormuş, sabah şirkete gel diyor.
Ha. Bizimkilere bir şey dememiş yani.
Daha iyi oldu. Yarın ben konuşurum.
Ne oldu baba, yine niye geldin? Ne oldu?
Annen
Ne olmuş anneme?
buraya niçin geldiğimi biliyordu. Dün bir kriz geçirmiş. Bileklerini kesmiş. Yok, yok, yok. Korkma. İyi, iyi, şimdi iyi. Yalnız kliniktekiler biz bu sorumluluğu alamayız demişler. Yanındaki refakatçiyle birlikte Türkiye'ye gönderiyorlar. Şimdi ben İstanbul'a gidiyorum. Hani seni de görürse mutlu olur diye düşündüm. Yani gelmek istersen
Baba sen bilirsin istersen ne demek. Bekle, çantamı alıp geliyorum hemen.
biraz acele et, olur mu? Araba dışarıda hazır. Kayseri'deki kliniği de aradım ben. Onlar da bizi bekliyorlar.
Tamam, geliyorum hemen.
Senin de geleceğini haber vermek için anneni aradım. Ama ulaşamadım. Sanırım hala uçaktalar. Duysaydı çok sevinirdi. O kadar özledi ki seni.
Alo?
Kızım, bebeğim. Nasıl özledim seni. Baban iner inmez ararım demişti. Haber bile vermedi. Geliyorsunuz değil mi Fransa'ya?
Ben seni sonra arayacağım.
Kimdi arayan?
Annem. Açmış telefonunu. Durdur arabayı. Hiçbir yere gelmiyorum ben seninle.
Artık çok geç.
Öyle mi?
Bade! Bade! Bade kızım, durdur arabayı!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.